Herkese merhaba, ben operatör doktor Bora Özel, plastik ve estetik cerrahım. Bugün size kendi ürünlerim Trendyol yorumlarını okuyacağım. Hem iyi yorumlar almış hem de kötü yorumlar almış ürünleri söyleyeceğiz ve bununla ilgili küçük açıklamalar yapacağım. Biliyorsunuz ki ben Kasım 2023 yılında ürünlerimi çıkarttım, yüz bakım ürünlerimi. 4 tane ürünle piyasaya girdik. Yüz yıkama köpüğümüz, azelaic asit serumumuz, nemlendirici ve lifting etkili anti-aging yani yaşlanma karşıtı kremimiz ve enzim peelingimiz. Kasım ayı itibariyle çok hızlı bir giriş yaptık ve satışlarımız çok iyi gidiyor. Herkese buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü ürünler kaliteli olunca bunun geri dönüşünde tabii çok yüz güldürücü oluyor. Ve şu anda Mart ayındayız. Yani çok kısa bir süre içerisinde çok hızlı yol aldık. Bu da benim için çok mutlu ve gurur verici bir tablo. Tabii ki de iyi yorumlar, kötü yorumlar olabilir. Burada önemli olan şey şu. Biliyorsunuz ki Trendyol'da bir yorum çetesi var ve bunu kullanan firmalar ürünleri satın aldırıp ucuza istedikleri şekilde yorum yaptırıyorlar ya da ürünlerin fiyatını yolluyorlar. Atıyorum bir ürün, atıyorum ne bileyim 600 lira. O kişiye 600 TL gönderiyor. 600 TL karşılığında o kişi o ürünü satın alıyor ve yorum yapıyor. Yani haksız bir rekabet ortamı var. Bununla ilgili güzel içerikler çekilmiş. Burada linkini bulursam paylaşayım. Benim de faydalandığım bir videoydu bu. Böyle şeyler var maalesef. Dolayısıyla işte stok yapın, işte stoklarlı şeyler, işte harika yorumlar aynı gün içerisine gelmiş. Bir bakıyorsunuz mesela bir ürünün atıyorum 100 tane yorumu var. 60 tane yorum atıyorum 13 Ocak'ta gelmiş. Yani bu mümkün değil <laughs> böyle bir şey olması. Belli ki yorum satın alınmış, takipçi satın alınmış. Benim her şeyim organik. Ne takipçi satın aldım, ne fake yorumum var. Zaten bunu da yorumların dağılımından ve şeyinden görebiliyorsunuz. Takipçi şeyinden. Şimdi bir ürünün atıyorum bir Trendyol mağazasının 20.000 takipçisi var. Ürünle 100 tane yorum gelmiş. Yani 20.000 takipçili bir satış kanalının o kadar az olamaz. Dolayısıyla onlar arasında bir oran olması lazım. Artık sadece yoruma bakarak ürün almıyoruz. Yorumların da fake ve yanlış olduğunu, satın alınmış olduğunu Öğrendik. Çünkü ben de öyleydim açıkçası. Herhangi bir ürün alırken bunu sadece cilt bakım ürünü için değil, bir kıyafet, kazak alabilirsiniz, gömlek alabilirsiniz, ne bileyim işte kar gözlüğü alabilirsiniz, her şey için şampuan alabilirsiniz. Ürünün sahte olmaması gerekiyor, yorumların da sahte olmaması gerekiyor. Böylece bilgilendik. Hadi daha fazla uzatmayayım, benim ürünlere gelen yorumları okuyalım. Bu arada yani filtresiz okuyacağım. Azelaic asit serumdan bahsediyoruz. İçerisinde balkabağı çekirdeği ve %10'luk azelaic asit var. Hem bütün cilt tiplerinin kullanabileceği bir şey. 4.7 ortalama puanımız var. 56 tane 5 yıldız almışız. 7 tane 4 yıldız, 1 tane 3 yıldız, 3 tane de tek yıldız almışız. 67 tane değerlendirmemiz var. Toplamda 2100 tane de takipçimiz var. 2100 takipçiye 67 yorum, 56 yorum, çok özür dilerim. Ve 67 değerlendirme bence orantısal olarak gayet uygun. <laughs> Dolayısıyla buradan da tamamen doğal yorum ve ürün içerikler olduğunu görebiliyoruz. Ürün kullandıkça kendini kanıtlıyor. 3 hafta kullandıktan sonra lekelerimde azalma başladı. Evet, bir ürünün lekelerinizde bir etki sağlayabilmesi için gerçekten uzun dönem kullanılması lazım. Bir günde, iki günde bir parlaklık sağlayabilir cildinizde ama leke problemi ise 3 haftadan daha uzun kullanmamız gerekiyor. Ürün kaliteli, formu güzel, ciltte herhangi bir olumsuzluk yaşatmadı. İyi geldiğini düşünüyorum. Düzenli kullanımda tam etki alacağım. İşini severek yapan Bora Bey'e teşekkür ediyorum. Kargom da çok hızlıydı. Ben de size teşekkür ediyorum. Bir başka yorum. Merhabalar, YouTube kanalından cilt bakım konusunda yanlış bildiğimiz doğrularla bilgilendirmeniz için çok teşekkür ediyorum. Ürünüm yeni geldi. Bugün kullanmaya başlayacağım. Ürün içerisinde ne var, ne işe yarar diye Google'dan üşenmedim, araştırdım. Cildimiz için tek başına bir atom hazırlamışsınız ve ürün üzerinde barkodu, kutunun üzerinde de QR kodu ve şişenin üzerinde de barkodu olması işinizi hakkıyla yaptığınızı ve emek olduğunu ve sizi sonsuz güvenebileceğimizi gösterdi. Bunun için ayrıca teşekkür ederim Sayın Hocam. Çamaşır katlarken bile sizi dinler oldum. Biz de sizin bilginiz sayesinde cilt bakımı hakkında en az sizler kadar bilgi sahibi olduk. İyi ki varsınız. Sonsuz başarılar. Ben teşekkür ederim. Bu arada ben de yorumları yeni okuyorum yani <laughs> sizinle beraber. Çok bayıldım. Teşekkürler demişsiniz. Biraz da kötü yorum okuyalım. Çünkü iyi yorum okumak kolay yani. Herkes memnuniyetini söylüyor. Beğendiğini söylüyor. Kargonun hızlı olduğunu söylüyor. Ürünün sağlam geldiğini söylüyor. Sivilcelerin geçtiğini söylüyor. Çünkü azelaic asit biliyorsunuz ki hem akne problemlerinde hem cilt lekelerinde hem cildi parlatmak için hem nemlendirmek için hem de anti-aging yani yaşlanma karşıtı olarak kullanabiliyoruz ve rozalı ciltler için de kullanılabiliyor.
Bizim ürünümüzde roza ciltlerinde kullanabileceği içerikler eklediğimiz için 4 üründe kullanılabilecek diyebiliriz. Kötü yorum bulalım bakalım şuradan. Onu ne yapıyoruz? Şuradan seçebiliyoruz galiba. Önerilen sıralama. Bakalım ne demişler? Orta düzeyde aman aman bir etkisini göremedim demiş bir şey. Kötü yorumlardan bir tane. Yani şöyle bir etki görebilmek için uzun dönemde kullanmamız lazım. Uzun dönemde 3 haftadan ve sonrasını şey oluyor. Kullanmaya devam edin. Bu ürünün içeriğini çok beğenerek almıştım ama sadece bir kere kullandım ve tüm yüzümü döktü. Hassas ciltli olduğum için önce elimde denedim. Sonraki gün yüzümde kullandım diyor yine kötü yorumlardan bir tanesi. Elimde bir şey olmadı ama yüzümde küçük küçük bir sürü kızarıklık oldu diyor. Şöyle, şimdi sonuçta azelik asit de bir asit türevi, yani pH'i asit bazda. İlk başta kullanıldığında her hastada görmeyiz ama hassas ciltlerde bir deskomasyon olabilir. Tıpkı retinol kullandığımızda ya da C vitamini serum kullandığımız gibi ölü derinin hızlıca atması ve ilk birkaç hafta sivilcelenme buna reaktif olarak olabiliyor. Ama bu geçici bir etkidir. Ölü deriniz gittiğinde tıpkı diğer içeriklerde olduğu gibi alttan yeni sağlam ve sağlıklı ve kaliteli hücreler geldiğinde azelik asitli içeriklere de uyum sağladığında cildiniz bu sorunlar olmayacaktır. Ne kullanırsanız kullanın, çok hassas ciltlerin ilk başta reaksiyonları ciltte hafif hafif kullanma şeklindedir. Hani dersiniz ki hocam ben niasinamid kullanıyorum, hyaluronik asit kullanıyorum da onlarda bu etki olmaz, yani cilt soyma etkisi olmadığı için öyle bir lekede azalma etki de olmayacaktır ya da çok az olacaktır. Dolayısıyla hani içeriğiniz ilk başta cildinizi pul pul dökülme yapmış olabilir. Özellikle çok kuru ciltlerde ve hassas ciltlerde. Ama rozalı ciltler bile kullanıp fayda gördüğü için sizin de kullanmanızı devam ettirmenizi öneriyorum. Ürünü önce elinizde kullanmanız güzel bir şey olma. Hani alerji var mı yok mu açısından, ama el derisi daha kalın olduğu için elde bir pul pul dökülme olmaz. O yüzden ciltte de bu pul pul dökülme olabiliyor. Azelik asitimiz tamam. Bence diğer ürünümüze geçebiliriz. Yüz yıkama köpüğümüzle ilgili. İçerisinde ne var? Ginseng var, niasinamid var ve pantenol var. Niasinamid cildi renk tonunu eşitliyor diyelim. Nemlendiriyor pantenol. Ginseng de cildi güzel parlaklık veriyor. Köpük formatında yaptık bu ürünü. Hem kullanımı kolay olsun hem durulaması kolay olsun diye 13 tane değerlendirme almış. Tabii yüz yıkama köpükleri biraz daha az satılan ürünler. Çünkü uzun süre kullanılıyor. Yani serumu daha kısa sürede bitiriyorsunuz ama yüz yıkama köpükleri biraz daha ekonomik olduğu için insanların yüz yıkama köpüğünün bitmesi lazım ürün alması için. O yüzden bunun da devamı gelecek. 4.81 ortalama puanımız var. 5 üzerinden gayet güzel.
Ürün çok güzeldi. Gözeneklerimi sıkılaştırdı. Cildi yumuşacık yaptı. Mükemmel bir ürün. Bittikçe alıyorum demiş. Çok teşekkürler. Doktor Bora'ya güvenerek aldım. Memnunum demiş. Kargo inanılmaz hızlıydı ve sağlam bir şekilde elime ulaştı. Her zaman içeriklerini bildiğimiz eczane ürünü, plastik cerrah ürünleri ya da doktorların önerdiği ürünleri tercih edilmeli. Yıllardır hep böyle ürünler kullandım. Bu yüzden kesinlikle herkes şans vermeli. İçerisindeki maddeler inanılmaz. Bundan dolayı da çok başarılı olacağına eminim demişler. Çok teşekkür ediyorum. Yıkama sonrasında yumuşacık ve pırıl pırıl bir cilt ve cilt temizleyici birinci sırama aldı demiş. Olağanüstü bir ürün. Doktor Bey'e güvenerek de hata yapmamışım. Köpük formlu olması daha da hoşuma gitti demiş. Kötü yorum var mı bakalım? Bakıyorum, bakıyorum. Kötü yorumlar şuradan bir tane var. O da 4 yıldız almış. 4 yıldız vermişler. Kötü yorum yok. <laughs> O yüzden diğer ürünümüze geçebiliriz. Orada da enzim peelingimize geçelim hadi. Evet, enzim peelingle devam ediyoruz. Bu arada Trendyol'dan sorduğunuz sorulara ben cevap veriyorum. Dolayısıyla direkt benle muhatap oluyorsunuz. Sorularınız varsa Trendyol'dan da sorabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Kullanıp görüp yapmak istedim. İlk kullanımda pırıl pırıl bir cilt, şahane bir ürün. Henüz iki kez kullandım fakat kullandıktan hemen sonra o temizlik hissi ve kadifemsi yumuşaklığa bayıldım. Uzun vadede kullanımda istediğim sonuçları verecek gibi duruyor demiş. Doktor Bora Özel'e güvenip aldım demişler. Çok teşekkür ediyoruz bana bu şekilde güvendiğiniz için. Çok güzel yorumlar gelmiş bununla da ilgili. Ürün içeriği harika. Yeni elime ulaştığı için daha kullanamadım. Normalde influencer veya deli gibi bir tanıtım yapılan ürünlerden asla almam. Hatta köklü, bilindik markalar dışında ürünler kullanmam. Fakat sevgili meslektaşıma ve ürünlerin temiz içeriklerine güvendiğim için aldım. Emeğinize sağlık. Antalya'dan sevgiler demişler. Ben de meslektaşıma tanımıyorum. Sevgilerimi iletiyorum buradan. <laughs> Cildimde roza olduğu için birçok ürün kızarıklık yapıyor. Ancak bu peeling temizlemede çok etkili. Cildim aşırı kuru olduğu için pek nemlendirme etkisi olmadı ama gözle görülür bir parlaklık bırakıyor. İyi ki almışım demiş. Evet, rozalı ciltlerde kullanılabilir. Çünkü enzim peelingde peelingleri normalde rozaya da önermiyoruz ama bu farklı bir şey. Toz şeklinde. İçinde azelaic asit, malik asit ve hyaluronik asit var. Bir miktar suyla güzelce bir şekilde elinizde hazırlıyorsunuz. Minik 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 köpürüyor. Böyle anormal bir köpük beklemeyin. İçinde çünkü sülfat yok. Ve cildinize hafif masaj yaparak şey yapıyorsunuz. Ölü derilerden uzaklaştırıyorsunuz. O malik asit ölü derileri alıyor. Azelaic asit de cildi yatıştırıyor. Parlaklık veriyor. İçindeki hyaluronik asit de cildin nemlenmesini sağlıyor.
Tabii bu ürünü kullandıktan sonra ekstra nemlendirici kullanmanız gerekiyor. Sonuçta bu bir peeling. Her peelingde olduğu gibi cildin doğal yağlarını da bir miktar alıyor. Gözenekleri temizlemek için ve siyah noktaları azaltmak için mutlaka nemlendirip kullanmanız gerekiyor. Kötü yorum bakalım. Bir tane tek yıldız var, onu okuyalım. Ürünü kullanmadan yorum yapmak istemedim. Daha önce fiziksel, kimyasal, enzim birçok peeling çeşidi kullandım. Çok beğenmedim bu ürünü. Öyle yorumlardaki gibi pırıl pırıl yaptı, parlattı, hiçbir etkisini göremedim. Yıkama jeli gibi bir etkisi var demiş. Yani aslında şöyle, bu üründe de tabii ki de gözeneklerin küçülmesi ve siyah noktaların azalması için uzun vadede kullanmanız lazım. Tek bir şeyde bu etkiyi yaratamazsınız, göremezsiniz. O yüzden bu kullanıcımızın da düzenli olarak haftada bir ya da iki kez gece enzim peeling kullanmasını öneriyorum. Her şeyde olduğu gibi tek bir kullanımda mucize beklememek lazım. Şöyle, ben bunu ilk denediğimde, formülasyonu ürettiğimde gerçekten o pırıl pırıl etkiyi kendi cildimde gördüm. Belki siz çok hani cilt bakımınıza önem veriyorsunuz ve ölü deriniz de az olabilir. O yüzden ilk başta bu etkiyi görememiş olabilirsiniz ama dediğim gibi düzenli kullanımda bunu göreceksiniz. Şöyle bakalım ne kaldı? Dördüncü ürünümüz lifting etkili kremimiz kaldı. Kremimiz içerisinde ne var? Hyaluronik asit var. 8 farklı molekül ağırlıklı. Yani hem düşük hem orta hem de yüksek molekül ağırlıklı ve bunların ortalarındaki segmentteki hyaluronik asitler, yani çok güçlü bir nemlendirici özelliğe sahip. Bir miktar vitamin C koyduk ve pantenol koyduk. İşte bu da hem parlatıyor hem sıkılaştırıcı etkiyi sağlıyor hem de nemlendiriyor. Bildiğiniz üzere. Bakalım. 11 tane değerlendirme olmuş. 32 tane soru cevap yapmışız bu üründe ve 4.9 gibi çok yüksek bir yıldız almış. Bir tane 4 yıldız var. 10 tane de 5 yıldız var. Maşallah diyelim ürünümüze. Hemen şuradan tıklayalım, okuyalım bakalım neler denmiş. Bora hocam mükemmelsiniz. Bu nasıl bir kremdir? Cildim yumuşacık yaptı demiş. Eşime hediye olarak aldım. Bayıldı. Hızlı kargo için teşekkürler. Doktor Bora Özel'i uzun zamandır takip ediyorum. Kendisi güvenerek aldım. Hassas bir cildim var. Umarım memnun kalırım. Kullandıktan sonra yorumumu güncellerim. Güncel yorumunuzu bekliyorum. Tüm seti kullanıyorum. Çok memnunum demiş. Kötü yorum yok. 4 yıldızlı yorumumuza bakalım. Kullanmaya yeni başladım demiş. <laughs> 4 yıldızlar. <laughs> Okey. Bir de aslında dörtlü setimize bakalım. Bunların dörtlü satıldığı bir paketimiz var bildiğiniz gibi. Bu biraz daha ekonomik olarak uygun. Bunu almanızı tavsiye ediyorum. Oradaki yorumlara da bakalım. 39 tane değerlendirme almışız ve 4.6. Güzel. Bakalım. 34 tane soru cevap yapmışız. 1000 kişi de favoriye almış. 39 değerlendirmemiz. Şöyle hadi kötü değerlendirmelerden başlayalım.
Cildimi çok tahriş etti ve kuruttu demiş. Acaba hangi ürün için dedi bunu? Çünkü 4 sette 4 ürün almış oluyor. Ürünü büyük bir beklentiyle set halinde aldım. Temizleme köpüğü sıradan bir köpük gibi. Peeling de aynı şekilde. Şu avantajı var. Yüzü çizen bir yapıda değil. Ama ne kadar verimli olduğunu anlayamadım açıkçası. Serum cildim anında emiyor. Hafif yapış yapış bir hissi var. Cildim aşırı kuru ve hassas. Serum ve nemlendirici yüzüme sürdükten sonra bir kaşıntı oluyor demiş. Bu da olabilir aslında. Şöyle, çok hassas ciltlerde sonuçta azelaic asit hafif bir nokta nokta kaşınma batma şeklinde bir hissiyat yaratabilir. Bu normaldir çünkü ölü deriyi oradan ayıracağı için cildi aşırı hassas ve kuru olanlara tavsiye etmiyorum demiş. Böyle bir yorum. Yani kötü yorumlarda da genelde hani biraz azelaic asitin ciltte yarattığı işte o hissiyatı sevmemeleri ve bir miktar ölü deriyi arındırdığı için ilk planda onları rahatsız etmesiyle ilgili oluyor. Bu da dediğim gibi uzun vadede kullanımlarda ortadan kalkacaktır. Ürünümüz çok yeni. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart 5 aylık bir geçmişi var. Bunu belki bir yıl sonra ya da 2 yıl sonra tekrar bir yorum değerlendirmesi şeklinde yapalım diye düşünüyorum. Umarım siz de deneme fırsatı bulursunuz ürünlerimizi. Hem Trendyol'da hem Hepsiburada'da hem de Pazarama'da mevcut şu anda. Sürprizlerimiz de olacak. Yeni ürünlerimiz de çıkacak. Retinol, gözaltı serumu ve güneş koruyucusu şeklinde b-loved serisi devam edecek. Biliyorsunuz ki parfümlerimiz de var. Onlar da devam etmeye devam ediyor. Hem kadın parfümümüz hem de erkek ve kadınların birlikte kullanabileceği unisex bir kokumuz mevcut. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Beni hem YouTube'dan hem Instagram'dan hem TikTok'tan hem de Trendyol'dan ve Hepsiburada'dan takip ederseniz çok sevinirim. Çok şey istedim biliyorum ama takip bizim için çok önemli. Algoritma bizi öne çıkarıyor. Bizi öne çıkardığında bizi bilmeyen, tanımayanların da ekranına düşüyoruz. Böyle bir sistem var. Sizden ricam beni takip etmeniz. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.